Merhaba sevgili Kova burçları, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Zamansız bakıyorum. Herhangi bir 7 gün için dinleyebilirsiniz. Tarihe takıldı da gözüm. 12-12. Bugün bir şey mi vardı önemli ya? 12 Aralık. Emin olamadım. Neyse. Tarot'ta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu dinleyebilirsiniz. Bir diğer şey tabii ki enerjiler değişebilir zaman zaman. Dedikten sonra bakalım bu hafta bana anlatacağınız hikaye nedir? Allah Allah, 12 Aralık'ta bir şey mi olmuştu? Birinin doğum günü müydü? Umarım birinin doğum gününü unutmuyorumdur şu an. Belki sizinle alakalıdır. Size lazımdır belki bu 12 Aralık tarihi. Bilemedim. Bakalım. Gayet gayet güzel çıktınız. En azından sizin enerjinizi bu hafta sevdim. Kovalar. Biri ya da bir şey, her neyse artık. Sanki bir şey mi bekliyor, sizi mi bekliyor? Mesela sizi mi bekliyor acaba? Bir şeyi mi bekliyor ya da kendisini hazır hissetmeyi mi bekliyor? Bir yola çıkacak da kendisini hazır mı hissetmeyi bekliyor? Sizi mi bekliyor? Yani bekliyor. Şurada. Ve gayet anksiyöz bir biçimde bekliyor bu arada. Yani çok öyle sakin bir bekleyiş değil bu. Bu neredeyse böyle umutsuz, keyifsiz, biraz tırnakları yiyerek <laughs> falan. Biraz gözler böyle dolu dolu bir bekleyiş. Bir şey bekliyor fakat beklediği ne bilmiyorum. Şimdi biraz daha ayrıntılı bakınca görürüz onu. Ya da çıkar belki ağzıma gelir. Siz de çok ilginç. Sizin de elinizde bir saat var. O siz olabilirsiniz beklediği kişi. Siz olaya çok yukarıdan bakıyor gözüküyorsunuz. Yani sanki mesela şurası dünya. Siz böyle dünyanın da üzerindesiniz ve dünyanın içinde ta aşağılarda bir küçük tavşanın sizi beklediğini görüyor gibisiniz ve süre tutuyorsunuz sanki. Yani Çok acayip. Yani sanki zaman yani o beklediği şey neyse onun gelmesinin bir tarihi mi? Yani siz böyle neredeyse, tövbe aşağı tabii benzetme yapıyorum mitolojik olarak, böyle tanrıça ya da tanrı gibisiniz hani tepeden. Bekle, istediğin şey gelecek ama ha bir de şöyle bir şey alıyorum şu an. Sanki burada bir tutulma gerçekleşiyor. Yani bir tutulma gerçekleşiyor ve güneş gözükmüyor sanki ve siz sanki onu sayıyorsunuz. Evet. 10 saniye boyunca ışık olmayacak bu yolda. Örnek. 1, işte 2. Sanki onu sayıyorsunuz. Yani sanki bu güneş tutulması sizin işiniz ya da değilse bile bu tutulma sizin yaptığınız bir şey ya da bu karanlık, bu sizin senaryonuz değilse bile siz bunu öyle bir açıdan görüyorsunuz ki ne olduğunu çok iyi farkındasınız. Yani haberdarsınız sanki. Yani akaşik kayıtlardan falan <laughs> haberiniz var sanki, anlatabiliyor muyum? Evet, şu gün şöyle olacak, sonra böyle olacak. Orada bir tutulma gerçekleşecek. Orada bir bekleme anı, bir tutulma olacak. Ben onu sayacağım. İşte o süresi şu kadar. Ondan sonra sanki şöyle şöyle olacak gibi bir şey var. Yani yemek yapıyorsunuz sanki. İşte fırında yemek şu kadar duracak. Birini pişiriyorsunuz sanki. Çok ilginç. Bilgelik kartı var zaten burada. Yani bilgelik kartı size çıkmış durumda. Dolayısıyla biliyorsunuz gerçekten. Belki psişiksinizdir. Yani hikayenin nasıl gideceğini, ne olacağını, tam olarak nerede ne olacağını biliyorsunuz ve o kişiyle alakalı konu neyse onu biliyorsunuz. Bu yüzden bekliyor gibisiniz. Şimdi şuraya birazdan bakacağım. Gerçi anladım ama sürpriz olsun, sonunda söyleyeyim. Amma tavus kuşu kartı çıktı be. Çok güçlü çıktınız bu hafta arkadaşlar. Evet. Şimdi bu kişi ee, şimdi bu kişi her kimse ya da bu şey her neyse elindeki birçok şeyi kaybetmiş biri bence. Yani vakti zamanında birçok şeye sahip olan ama sonrasında belki işte yaşanan bir takım durumlar nihayetinde ya her şeyini ya birçok şeyini kaybetmiş ve biraz karda, kışta kalmış biri. Ve tekrar zamanın aslında onun için ee, tekrar zamanın onun için gelmesini bekliyorum. Benim zamanım tekrar gelecek. Ve bahar tekrar gelecek. Şimdi burada bu kapının üstünde bir baykuş figürü var. Burada siz baykuş olarak çıktınız. O kapı sizinle de alakalı. Yani Bence bu kişi farkında değil ama siz biliyorsunuz. Bildiğiniz şey bu. Yani bu kişi birçok şeyini kaybettiği ve tekrar gününün gelmesini beklediği bir evre yaşıyor ve aslında onu bekliyor ve şu an hani en karanlık saatinde gibi duruyor. Neredeyse umudunu kaybedecek. Yani ya dönüşecek ya oradan büyük cesaretle çıkacak ya neredeyse işte ya da umudunu kaybedecek. Şimdi siz gerçekten şeyi farkına varmış gözüküyorsunuz. Egemenlik ve farkına varma kartı çıkıyor. Siz onu böyle kapının eşiğinde bekliyorsunuz sanki ve süreci siz yönetiyorsunuz. Sanki şöyle diyorsunuz. Ben bu kişinin geleceğinde rol alıyorum. Şimdisinde değil. Ne zaman şu kısmı da atlatacak sanki, o yüzden saat tutuyorsunuz. Hani bakıyorum. Ne zaman şurayı da atlatacak ve diyelim ki bu başlangıç kapısına gelecek. Başlangıç kapısında işte başlangıç kapısının üzerinde işte gibi bir baykuş var. Ki siz baykuşla sembolize oluyorsunuz burada. Burada kapının deliğinin, yani anahtar deliğinin önünde bekleyen bir kız var. Yani sanki şey diyorsunuz, bu karanlığı atlatmanın bir yolunu bulursa ve kapıya kadar gelirse ben onu kapıdan alacağım. Kapıya kadar gelirse benim onunla münasebetim başlıyor. Kapıya kadar gelmezse benim onunla bir münasebetim yok. Bu kapıya gelme olayı şey değil arkadaşlar. Sizin kapınıza gelmesi değil. Öyle bir şey değil bu. Hani biri size yanlış yapmış da sizin kapınıza gelip af dileyecek. Öyle bir şey değil bu. Bu kişinin tamamen kendi süreci diyorum ya, siz onu yukarıdan izliyorsunuz. Kişi kendi hayatında bir kriz deneyimliyor. En böyle karanlık noktasında ve şey noktasındasınız. Yani eğer bunu atlatabilirse, bunu atlatma becerisini gösterirse ve o kapıyı bulabilirse ondan sonra ben bu kişinin yanında olacağım. Ben ondan sonra zaten bu kişinin yanında olabilirim. O zaman ben de maskemi çıkaracağım ve dönüşeceğim. Burada bir gerçek kartı var ama çakal aynı zamanda. Yani çakallık ediyorsunuz. <laughs> Kötücül anlamda değil ama maskeleriniz var. Yani hatta neredeyse bu kişiye kendinizi belki sert ve onunla zerre alakası olmayan bir insan olarak gösteriyorsunuzdur. Yani sen kimdin ya falan diye olabilirsiniz. Çünkü yani burada bir dönüşüm kartı var. Eğer bu kişi bunu atlatırsa, o kapının önüne gelebilirse o zaman sizin çok minnoş tarafınızı görecek. Yani sizin çok eğlenceli, çok sıcak, o zaman sizin desteğinizi görecek. Dolayısıyla bu bana biraz şey gibi geliyor. Yani mesela birinin patronu olabilirsiniz. Mesela bu çalışanla, bir çalışanla ya da bir öğrencinizle aranızdaki diyalog olabilir. Ya da kardeşiniz, yani gelişimini izlediğiniz biri bu. Sizden küçük olmak ya da illa alt seviyede olmak zorunda değil. Bir insansa bile şöyle diyor olabilirsiniz. Hani şu an darma duman. Bunu atlatırsa ondan sonra ben bu insanla bir şeyler yapabilirim.
Ben bu sürecin ne olduğunu biliyorum. Yani bu sizin bildiğiniz bir süreç. Bu kişi neyi yaşıyorsa bu sizin daha önceden bildiğiniz bir süreç diyorum ya. O yüzden aklıma akaşik lafı geldi. Yani akaşik kayıtları biliyorsunuz sanki. Hani böyle olunca ne olur? İşte şöyle olur, sonra böyle olur, <laughs> sonra böyle olur ve bu yaklaşık işte şu evre şu kadar sürer, bu evre bu kadar sürer falan. Hani elinizde saat böyle vakit tutuyorsunuz sanki. Sanki biri böyle şeyden ne derler ona? Böyle engelli koşu gibi şeyler olur ya. Engelli koşu değil de askerlerin antrenman yaptığı böyle parkurlar olur. O parkuru koşuyor sanki bu kişi. Arada düşüyor ve şu an mesela en zor evreden geçiyor. Siz de sanki tribünlerden elinizde saat ne kadar sürede geçti, şimdi hangi evrede izliyor gibisiniz ve şey diyorsunuz sanki şu eşiği geçerse, şu eşiğe gelirse yeni başlangıç. Yani şu iş değilse mesela ilk tur. Çünkü diyelim ki hani orada hep şeyler vardır ya o parkurlarda işte şuraya kadar olanı kişi hallettiyse geçer. Ondan sonrakiler için kendini geliştirebilir ama şuraya kadarki kulvarı yani parkuru tamamlayamıyorsa ondan bir şey olmaz. Yani öyle bir şey var burada. Parkur tamamlamasını bekliyorsunuz sanki karşı tarafın ama bu tamamen onun hayatıyla alakalı. Yani sizin yaptığınız bir parkur değil bu. Belki biraz parmak atmış <laughs> olabilirsiniz. Ama aslında yani nasıl parmak atmış olabilirsiniz? Şöyle, ona dostane gözükmeyerek. Yani kasıtlı olarak ona böyle poker face yapıyorsunuz, öyle söyleyeyim. O kişi sizden hiçbir şey almıyor. Halbuki siz onu bekliyorsunuz. Yani jüridesiniz sanki, öyle söyleyeyim. Böyle bakıyorsunuz. Şu parkuru geçerse tamam. Yani yakından aslında izlediğiniz biri. Bu parkuru geçerse ben ona hem sıcak tarafımı göstereceğim hem de onun yanında olacağım. Onunla birlikte belki iş yapacağım, belki bu bir ilişki bilmiyorum. Yani onunla birlikte olacağım. Konu neyse. Ama önce buraya geçmek zorunda. Şu an en karanlık noktada kişi ve aslında egosu terbiye oluyor. Yani burada peacock, tavus kuşu biliyorsunuz egodur bizim için. Yani kibirdir, ukalalıktır, egodur. Bu kişi ego tatmin, yani bu kişi resmen böyle derviş çilesi gibi bir terbiyeden geçiyor. Birçok şeyi kaybediyor. Ne yaparsa yapsın belki işe yaramıyor. Belki çok artistlik yaparak sürece başladı ama şu an işte bir tedirgin tavşan gibi yolda duruyor artık yani. Hani ve tutulmanın ortasında artık yani güneş hiç yok. Dolayısıyla böyle başlangıç noktasını geri bulmaya çalışıyor, toparlamaya çalışıyor vesaire ve siz bunu uzaktan izliyorsunuz ve kapının eşiğinde onu bekliyorsunuz dediğim gibi. Şey diyor gibisiniz, şuraya kadar gel, ondan sonra bendesin kardeş. Ondan sonra sıkıntı yok. Ondan sonra hatta şöyle bir şey yapmak niyetindesiniz. Sırtınızda taşıyacaksınız. Yani burada hem bir protection kartı var. Dolayısıyla bu kişi o parkurun o kısmını geçtiğinde ne kadar yorgun veya yaralı olursa olsun bir kere onu alıp elinizle yani sırtınızda hatta taşıyor.
gözüküyorsunuz. Burada gene bir sırtta taşıma. Yani onun binek hayvanı olacaksınız ama bunu kötü anlamda söylemiyorum. İçsel güç hayvanlarımız vardır ya, böyle binek hayvanı denir onlara totem dünyasında. Onun ruhuna binip gitmek. Yani sizi yukarıya taşıyacak olan şey. Burada öyle bir şey var ve aslında sizin arzunuz bu. Yani sizin yapmak istediğiniz şey bu. Bu insanla siz birlikte çalışmak istiyorsunuz ya da birlikte olmak istiyorsunuz. Ya da her neyse konu. Yani olay neyse. Dolayısıyla bir birlik teması var. İki tane will kartı çıkmış burada. Birinin direkt adı, birinin tanımı will. Yani irade. Sizin yapmak istediğiniz şey bu. Ama şu an olaya müdahale edemiyorsunuz. Yani şu an irade koyamıyorsunuz. Normal aslında hatta belki biraz şey bir evrede bile olabilirsiniz. Kendi içinizde. Hadi artık hani gel şu kıvama. Şurayı da geç. Artık birlikte çalışalım ya da birlikte olalım, ne yapacaksak yapalım. Bunu yapmak istiyorum. Yani bu sizin arzunuz çünkü bu kızın elinde bir elma var. Yani siz o insanla birlikte bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama bir şey yapabilme kıvamına gelebilmesi için o kişinin sizinle, daha doğrusu belki de yapacağınız şey, onunla yaşamak istediğiniz şey neyse onun kıvamına gelebilmesi için önce şu evresini atlatması gerekiyor. Onu atlattığı zaman heh tamam yani. Hatta diyorum ya, çok kapıda bekliyorsunuz onu yani. Daha böyle o parkuru bitirecek, oh falan diyecek, böyle yere düşer gibi olduğunda tutup kaldıracaksınız sanki. Hemen eline bir su, bir hani içecek tutuşturacaksınız. Hemen sanki omzuna bir örtü, bir battaniye atacaksınız. Hemen toparlayacaksınız. Yani tamam süpersin, hadi gel gidiyoruz. Ama şu an mesela karşı tarafın hatta burada biraz sizden memnuniyetsizlik bile var bu kişide. Yani şu surattaki ifadeye bakarsanız size şey bakıyor böyle yani hani yorgun, hasar görmüş ve size de ego çalıştırıyor gözüküyor. Yani çünkü sizden hiçbir hayır görmemiş. Hatta sizi çakal olarak görüyor biraz. Yani çünkü maske taktığınız için, gerçeği çok şu an açığa çıkarmadığınız için kendi içinizde sizi böyle hatta çakal, yani süreç hatta biraz sizin bile suçunuzmuş gibi hissediyor olabilir bu kişi ve size böyle şey bakıyor olabilir. Ne var? Yani bir şeyin ortasındayım. Ne var? Beni meşgul etme. Bana bir şey söyleme. Allah aşkına bana bir şey söyleme yani. Sen bana yaklaşma şu an. Size karşı böyle biraz savunmacı ve hatta böyle öfkeli bir enerjisi bile var diyebilirim. Öyle söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi siz bir şeyi göstermemek için kapattığınız için tamamen böyle yüzünüzü, ifadenizi onunla ilgilenmiyor şekilde. Bu kişi sizin şöyle düşünüyor yani. Yani ben ölsem kovanın umurunda değil. Yani şu yolda ben heder olsam onun hiç umurunda değil. Onun derdi değil. Hani ben başarmışım başarmamışım kesinlikle umurunda değil.
Ben ölsem ne olur, başarsam ne olur? Onun benimle hiçbir alakası yok. Herhangi bir jüri işte yani ya da tribünlerde oturmuş herhangi bir maçı ya da bu kulvarı işte bu yarışı izleyen herhangi biri yani. Hiç bilmiyor ki siz onu tamamladığınızda, yani o kişi onu tamamladığında gelip hemen hadi bakalım başlıyoruz diyeceksiniz. Bu kişi için gerçekten bunu dediğinizde bir sürpriz olacak gibi duruyor. Bu arada şunu da belirteyim. Bence bu kişi bu kulvarı tamamlar. Çünkü bayağı yol kat etmiş gözüküyor yani. Tavus kuşundan tavşana gelmiş gözüküyor. Bayağı yol kat etmiş gözüküyor ve artık gerçekten son noktada yani. Bir tık daha gitse gerçekten o noktada yani beklediğiniz de bir yerde bence geliyor gibi duruyor sevgili kovalar. Haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.